Hocam doktorun çadırı burası. Alçaklar.
Başka firarlar da var kumandanım. Diğer tümen ve gruplardan da firar haberleri geliyor.
Sayı bildirdiler mi?
Daha henüz tam sayıyı bilmiyoruz. Lakin
Söyle. Söyle, hakikati bilelim, ne yapacaksak ona göre yapacağız.
ordunun 1/3'ü kadar olabilir paşam.
Kaçı silahla firar etmiş?
Neredeyse hepsi. Bir emriniz var mı paşam?
Önce Mustafa Kemal Paşa ile istişare edeyim.
Hoş geldiniz. Kumandan Filipos sizi karşılamam için beni özel olarak gönderdi.
Ha. Teşekkürler, hoş bulduk. Operasyonun tamamlandığından haberi vardır zannederim.
Elbette. Ziyadesiyle memnun. Hatta memnuniyetini tarif edecek kelime bulmakta zorlanıyor.
Çok güzel. Görüştüğümüzde bizzat teşekkür edeceğim kendisine. İnanın tahmin ettiğimden büyük bir başarı elde ettik.
Öyle mi?
Evet. Şunu samimiyetle söyleyebilirim ki, insanların hakikatle irtibatını kestiğinizde nelere inanabileceğini, ne büyük korkulara kapılacağını görmek <laughs> beni de şaşırttı. <laughs> Zavallı çocuklar. Mustafa Kemal'in öldüğüne bile inandılar.
Zavallı çocuklar.
Ya. Ha, bu arada tanışamadık. Ben Rahmi.
Cevdet.
General Cevdet, memnun oldum.
Buyurun.
Hı hı.
Miralay Cevdet.
Miralay Cevdet ha? Yunan ordusunun en tepesinde bir Türk ajanı. Bir meslektaşınız olarak takdir ve tebriklerimi kabul edin lütfen. Yaptığınız az şey değil.
Sizin yaptıklarınızdan da bahsedelim. Gencecik insanların kanına girdiniz. Nice fedakarlıklarla ve emekle teşekkül eden bir orduyu dinamitlediniz. Kim bilir kaç kişinin kanı var ellerinizde.
Sağ olun Miralay. Ölmeden önce metiyelerinize mazhar olmak benim için şereftir.
Kumandan.
General.
Buyurun kumandan.
Hazırlanın general, sizi almaya geldim. Küçük bir kutlama yapacağız.
Neyi kutlayacağız kumandan?
Türk ordusunda büyük firar var general. Hem de çok büyük. Ve bu sayede yeniden asker sayımız onların 2 katına ulaşmış vaziyette.
Zafer kesin görünüyor kumandan.
Elbette general. Zafer bizi bekliyor. Tek yapmamız gereken gidip onu almak. Üstelik bu zafer Simirni'yi ele geçirdiğimizden bu yana alacağımız en büyük zafer olacak. Önce Kütahya ile Eskişehir'i alacağız. Ardından Ankara'yı. Bir büyük hayalim daha gerçekleşmek üzere general. Nihayet Türklerin sonu geliyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.